Hepinize bir videodan tekrar merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Part dördü çekiyorum Minecraft'ta. Bu arada söyleyeceğime geçmeden şunu demek istiyorum. Skinim nasıl olmuş? Üstüm yani. Güzel olmuş bence. Yani fena değil. Şöyle içi falan, yanları şekil. Bu neydi? Bir şeyde vardı. Ee, neyse. Videoyu çok uzatmak istemiyorum zaten. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. İlk önce ben kapıyı buldum ne yapacağımı. Aklıma geldi. Bir kere denedim. Sonra e, size videoda göstermek için sildim. Yani kırdım hepsini. Şimdi ilk önce bunu zombiler açık olacak. Bunu, bunu alıp geçebiliyoruz. Zombiler buradan atlayarak bunun üzerinden geçebilir. Değil mi? O yüzden benim de aklıma şu geldi. Bunları buraya koyarsak şu şekilde. Bak. Evet. Zombiler atlasa bile buradan gidemez. Bunu buradan açıyoruz. Bak iniyor ve buradan çıkabiliyoruz. Bence çok iyi olmuş böyle, yani aklıma geldiği iyi oldu. Ve bu buralarını da yapayım bunun. Böyle şekil olmuş olur. Evet. Güzel oldu. Çok güzel oldu. Şimdi ne yapacağız derseniz şunu yapacağım. Oyun yani çalışma alanını yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde yapacağım. Yani çalışma alanı işte havuzdur, özel havuzdur. Ondan sonracığıma askerlerin çalışacağı yerlerdir, spor şeyleri falan, eşyaları, bilmem neleri. Büyük yapmak istedim biraz. Yani bayağı çünkü buraya çok büyük oldu. Askerlerin çalışması. Evet, bu şekilde. Şuradan şöyle. Evet, şimdi burayı kırmızı blok gibi bir şeyle şu alt zemini komple şey yapacağım. Kap alacağım ve şey yapacağım. Bir blok seçelim şimdi buradan. Tabii ben onu hızlandırırım. Siz o kadar izlemezseniz. Bir beton yazayım bakayım. Ha, kırmızı beton, bakalım nasıl olacak. Güzel güzel. Şöyle bakalım.
Bence çok iyi. Kırmızı betonla yapıyorum arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar. Oldu, bitti, kil oldu. Evet, şu şekilde onları da alayım. Ve uyuyalım. Güzel oldu. Etrafına bir beton daha döşeyeceğim. O hızlıca ne olur? Sıkıntı olmaz. Ama hangi beton yapsam? <coughs> Elhamdülillah.
الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله.
Şurayı. Evet, şurayı şu şekilde. Ben burayı da hızlandırırım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bence güzel oldu. Hatta muhteşem, muhteşem oldu. Muhteşem. Şuradan bir çimen alalım. Şurada bir çimeni kırmıştık. Tamam. Yaptığımız hatayı telafi ettik. Tamam, şimdi güzel. Bunu buraların içine şeyle dolduracağım arkadaşlar. Neydi? Parkurlarla. Şimdi şu şekilde bir şunu alalım. Daha sonra bunu alalım. Dur, dur bunu almayalım. Nerede? Şunu alalım. Ondan sonra nerede şey bloğu ya? Katman kayası. Şurada. Ee, daha sonra kazma. Ya da dur şöyle yapalım. Aynen ya, kazma. Tamam. Şimdi şuradan başlıyorum. Bir tane katman kayası. Bir tane daha. Şimdi buraya sandık. Ne yapmaya çalıştığımı anlamadınız herhalde ama. Ee, evet. Şuraya sandığı koyalım. Dur, buraya değil. Şuraya koyalım. Buraya iki tane kazma koydum. Bu kazmaları alıyorsunuz arkadaşlar. Askerler için. Ve bunu böyle lan tabii ben Game Mode şeyde olduğum için, Game Mode birde olduğum için böyle oluyor. Hemen şuradan Game Mode bire geçeyim arkadaşlar. Tamam. Evet. Şu an fark ettiyseniz canım falan da geldi. Ayrıca E'ye bastığım zaman bu çıkıyor. Şimdi nether kazmayı aldım. Bakın kırılmıyor. Tabi bu asla kırılmayan taş. Kırılmayan taştan. O yüzden bunu askerler böyle bunu kazmayla kıra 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 kol gücünü geliştiriyor. Öyle bir şey geldi aklıma. Güzel olduysa yorumlara bekliyorum. Şimdi ee, güzel olmuş diyebilirsiniz. Game Mode bire bir daha geçelim.
Yani creative. Evet. Artık uçabiliyorum falan. Burada bir sürü alabiliyorum. Evet, güzel. Buna da ihtiyacımız kalmadı. Şöyle yapalım. Şuradan bir parkur başlatalım. Şöyle buradan atlıyor. Buna. Buradan atlıyor. Bundan atlıyor. Anladınız mı? Üç tane böyle. Ondan sonra merdiven yapalım. Ha yok dur, böyle merdiven yapmayacağım. Şuraya merdiven yazalım. Yani böyle merdiven yapacağım. Güzel bir blok alalım bakalım. Ne, nasıl bir nasıl bir blok olabilir? Şu olabilir. Tamam. Şöyle ortaya bir tane. Tamam, bu kadar yeter. Evet. Güzel. Bu merdivenden çıkıyor. Ondan sonra şuraya bir tane daha yapacağım atlaması için. İnşallah atlaya atlamayabilir. Tamam. Allah. Heh. Video uzun oldu mu olmadı mı tam bilmiyorum. Bir videoya bakacağım birazdan arkadaşlar. Evet, şunu bir kontrol edelim. Böyle çıkıyorsunuz. Tamam. Bunu atlıyorsunuz. Bunu bir tık daha büyük yapacağım. Tamam, şimdi oldu. Tamam, buradan diyelim ki çıktık. Bunu atlıyorsunuz. Ha, şimdi iniyorsunuz. Tamam tamam oldu. Bu şekilde indikten sonra buradan geliyorsunuz. Ee, ne yapalım? Şuraya da havuz yapalım arkadaşlar. Ya da ben havuzu video dışında yapayım çünkü video uzun oluyor olabilir. Ben bir hemen videoya bakayım. Evet arkadaşlar, video biraz uzun olmuş. Evet, bu kadar yaptık. Tamamdır, yeter herhalde. Başka bir şey yapmamıza gerek yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.